Evet, şimdi eğer fonksiyonunu anlatacağım. Eğer fonksiyonu verilen birden fazla, yani iki değerin karşılaştırılması ve karşılaştırmanın mantıksal işlem sonucuna göre verilen işlemlerin yapılması ile ilgilidir. Excel'de çok önemli bir yeri vardır. Örneğin bir öğrencinin aldığı notlara göre geçti mi kaldı mı bunu sonuçlandıracak bir tablo yapalım. üç tane not almış olsun ve ortalamasını hesaplayacağız. Sonra sonuç diyoruz. Evet. Şimdi öğrencinin adını yazdık. Birinci notunu yazdık. ikinci notunu yazdık. Üçüncü notunu yazdık. Ortalamayı nasıl hesaplıyorduk? Ortalama fonksiyonunu kullanarak. Ortalama fonksiyonu. Evet. Bu üç değerin ortalamasını alacak. Sonuç çıktı. Şimdi bana göre sonuç kırk beş ve yukarıysa geçti. Değilse kaldı yazmasını istiyorum. Peki bunu ne yapacağız? Kontrol ettireceğiz. Burada bir kontrol söz konusu. O halde eğer fonksiyonunu kullanıyorum. Evet, eğer koşulum neydir? Ee, E ikideki değerin, E ikideki değer nedir? Ortalama. Büyük olması neyden? kırk dörtten. O halde sonuçta ne diyecek? Geçti. Geçti alfa sayısal bir bilgidir. Tırnak içinde yazılır. Dolayısıyla çift tırnak açtım ve geçti yazıyorum. Eğer E iki kırk dörtten büyük olmazsa ikinci noktalı virgülden sonraki ifade olan kaldı'yı verecek. Şimdi burayı tekrar anlatacağım. Bakın geçti yazdı. Eğer notları düşürürsek bakın. Evet, bu durumda otuz beş kaldı dedi. Bakın otuza çıkarıyorum. otuz sekizde yine kaldı. Evet. otuz sekiz yazıyorum. kırk bir yine kaldı. Bakın otuz yedi yazıyorum. kırk üçte yine kaldı. Evet ve burayı kırk yaptığım zaman kırk dört ve virgül küsurattan geçti. Diyelim ki şurayı kırk bir yapalım. Tam kırk beşten geçmiş oldu. Bakın. Eğer şurayı biraz düşürürsek kalmış oldu. Şimdi eğer fonksiyonunu ben tekrar anlatmak istiyorum. Eğer fonksiyonun parantez içinde ilk değeri koşuldur. Kıyaslayacağım değer bir ortalama ve ikincisi bu ortalamanın sınırı benim kafamdaki olan kırk dört değerine göre. Yani E ikideki değer, E ikideki değer kırk dörtten büyükse, kırk dörtten büyükse İlk noktalı virgülden sonraki işlemi yapar. Eğer E iki kırk dörtten büyük değilse ikinci noktalı virgülden sonraki işlemi yapar ki burada işlem yerine mesaj var. Yani kaldı mesajı onu verir. Şu anda ortalama kırk üç olduğuna göre kaldı mesajını verdi. Eğer ki notlar üzerinde oynama yaparsam bakın kendi kendine geçti şeklinde yazdı.